Temperature on the turn on the tire was too high. The track is still very slippery, no grip at all. You're slightly too far to the right hand side.
Hollywood yıldızı Michael Fassbender, Porsche ile Avrupa Le Mans serisinde yarışacak. Alman-İrlandalı aktör, Proton Competition müşteri ekibi tarafından hazırlanan Porsche 911 RSR ile yarışacak. Porsche tarafından desteklenen Fassbender, bu yılın dayanıklılık serisinde kişisel Road to Le Mans yolculuğunun bir sonraki adımını atıyor. Motor sporlarına olan tutkusuyla vurgu yapan Fassbender, "Yarışmak, oyunculuğa başlamadan önce bile büyük hayalimdi. Ne istediğimi çok küçük yaşta biliyordum. Babam hırslı bir sürücüydü ve bana çok şey öğretti," dedi. Fassbender, Porsche Sports Cup'ın bir parçası olarak ard arda 3 farklı seviye ve yarışta kendisi için özel olarak kişiselleştirilmiş tam hizmet desteği aldı. 42 yaşındaki aktör 24 saatlik Le Mans yarışına giden yolda geçen sene Porsche eğitim programının ikinci seviyesini tamamladı. Fassbender bu amaçla Porsche 911 GT3 Cup aracılığıyla Porsche Sport Cup Almanya'da tüm sezon boyunca yarıştı. Le Mans'a giden bu yolda Michael'a eşlik eden Porsche'de 2020 yılı sonunda Road to Le Mans belgeselinin ikinci sezonunda yayınlanacak. Şimdi Power Stage sıradaki konuyla devam ediyor.